Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy Note beş kutu açılımını yapıyoruz. Tabii ki e, kargo geldi. Evet, ilk ön, e, bir telefon açıp baktım. Arka kapağı ve ön e, arka kapağı kırık, ön, ön, kap, e, ön, ön camı da kırık. Yani ekran ekranı da kırık e, ve kalemi mekanizması bozuk. Ben böyle, böyle telefonu açıp baktım. Hatta dur, şunları arkaya atalım. Oh, evet, şimdi bir kutuyu alalım. Şimdi Note beşi arkaya atalım. Allah düştü. Evet arkadaşlar, şimdi e, paketimizi inceleyelim. <laughs> Şaka şaka, Note beşi arkaya atmadım. Ayağım, ay, elimle bir yere vurdum böyle. Note beşi olan yere koydum. Evet, görüyorsunuz. Şimdi mekanizması bozuk. O yüzden kalem e, ç- mekanizmayla çıkmıyor. Vurarak çıkartmak zorunda kalıyorum kaleme. Hadi hadi be kalem. Kalem çıkmıyor arkadaşlar. Kalem sıkıştı. Heh, sıkışmadı. Evet, şöyle bir kalem arkadaşlar, görüyorsunuz. Ekranı kırık. Arka kapağı da kırık. Kalem mekanizması da bozuk. Ve telefon çalışmıyor. Yani zaten çalışıp çalışmadığı belli değildi. Şu anda siz burada bir tane şey görüyorsunuz ama neyse, şunu şuradan bir çekelim. Bu ne be? Evet. Şu o zaman paketleri de şuraya atalım. Evet. Ama tuşu çalışıyor, görüyorsunuz kalemin. Bir kalemi kıralım. Çıt. Kıracak değilim. Ekranının şurası. Ve sonra şuralar kırık arkadaşlar. Bu, buralar ve bura kırık. Şurası soyulmuş. Arka kapağı zaten tümü kırık ama bir desen oluşturmuş. Yani ama ben şu şunun böyle yarıdan kırılması çok güzel şey kamera lensinin. Bunun da burası bozuk arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir netlerse çok iyi olacak. El, elimi netledi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burası bozuk. Sonra arkadaşlar bunu da böyle bir içine sokuyoruz. Ve tabii ki geri çıkartmak için vuruyoruz. Vur, vur, vur. Ve sonradan da kalemi yerinden çıkart. Bu kalemi tamire götüreceğiz. Yani tamir ettirilir mi bilmiyorum ama eğer tamir edilemezse yenisini sipariş edeceğiz. Neyse. O zaman hadi bay bay. Note beşte videoyu kapatıyorum.